Muhtar emmi de o kadar odun istiyor ki ya. Bir sürü odun istiyor arkadaşlar. Bir sürü muhtar emmi odun istiyor ya. Bir de bana iş veriyor. Ben ne yapayım senin işine? Kendisi sanki gelemiyor. Arabası var, arabasını da vermiyor. Bu Embi muhtar. Embi muhtar çok, valla çok terbiyesiz. Bana odun istiyor. Bu ne lan? Bir portal. Bu ne lan? Ben sonra odunları veririm de. Bu ne lan? Gitsem mi acaba? Arkadaşlar gitsem mi acaba? Tamam arkadaşlar. Tehlikeli şeyler olabilir. Kendime bir kılıç. Bir kazma. Ya da gitmeyeceğim. Ama muhtar emmi geç kalırsam tokatlar valla. Gitmeyeceğim. Sonra bir şeyler olur falan. O yüzden gitmeyeceğim. O portala. Acaba gitsem mi? Gitmek istiyor canım. Gideceğim. Ya da gitmeyeceğim. Gideceğim. Lan ben ne diyorum ya? Bir gideceğim diyorum, bir gitmeyeceğim diyorum. Hangisini acaba yapsam? Bunu da bloğa çevirelim. 32 bloğum var. Eğer başıma bir şey gelse burada şey yapacağım. Zaten muhtar emri burayı biliyor. Çalışma masası nereye gitti lan? O da burayı biliyor. Gideceğim ama başıma bir şey gelirse artık oraya şey yazacağım. Şimdi yazacağım. Şimdi yazacağım. Arkadaşlar şimdi yazacağım. Şimdi yazmaya başlıyorum. Muhtar emmi ben Erfan ben bu portala Portala girdim. Tamam. Odunlarım burada. Odunlarım burada. Bir kazak dedik odunları burada sonra gelmesin o kadar da. Odunları da bu kadar yeter ona. Kırar tamam. Arkadaşlar odunları dağıtalım. Böyle. Böyle böyle. Bunu da ulan gelmeyin. Gelmeyin tamam gelmedi. Yönetimime tamam. Burayı da yap. Giriyorum. Bismillah. Geçtim lan. Buraya geldim. Burası neresi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Free Fire lan. Free Fire'dayız lan burası. Ben eskiden oynuyordum valla. PUBG'de oynuyordum. Free Fire'a girdik lan o portal. Ben o kadar da düşünmüyordum Free Fire'a gireceğiz diye. Yuh lan. Free Fire'a geçtik lan. Çok iyi oynarım. Arkadaşlar siz de Free Fire oynamadıysanız size de açıklama yerinde Free Fire indirin, açıklama yerinde koyacağım zaten. İndirin, çok güzel, PUBG gibi. İndirin, çok güzel. Siz de indirin, çok güzel valla, açıklama yerinde. Bir de arkadaşlar like atın. Bir de abone olun. Bir like bir abone gelse mesela çok iyi olur benim için. Bir like bir abone. Mesela 1000 kişi izlediyse bir like bir abone 500 olur, 700 ama biz ne yapıyoruz? Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tamam girdik. Hoppa. Tamam. Tamam. Ulan bir silah bulamadık. Tamam. Bir tane silah bulduk. Çok güzel vallahi Free Fire.
Vallahi billahi çok güzel. En güzeli Free Fire. Dediğim gibi siz de indirmediyseniz indirin. Çok güzel. En güzeli Free Fire, PUBG gibi. Tamam, bunu bakalım, bu daha iyi. Hangisi daha iyi? Level 2. Lan kim ateş etti lan, onu görürsem ben onu. Nerede lan o ateş eden kişi? Gelsin. O gelsin, ben ona gösteririm. Nereden ateş ediyor lan bu? Göremedim ki. Onu. Onu görürsem ben var ya onu. Yok ama. Lan çık lan. Burada işte. Ulan böyle dayak yersin lan benden. Adam ol. Beni tanımamış. Çıkın lan dışarıya. Burada işte. Lan gel lan buraya. Lan adam olacaksınız. Böyle dayak yiyeceksiniz benden. Çok güzel. Free Fire. Siz de oynamak istiyorsanız söylediğim gibi açıklama yerinde. Lan bir kişi gelemedi ya. Bir kişiyi görmedim. O zaman ben buradan alabiliyorum. Diğer yere geçeceğim. Buraya hiç kimse gelmemiş. İki kişiyi öldürdüm. Ben bir bulursam bunları çok fena yapacağım. Nereye gitseler de yani onu bulacağım lan. Lan ne yazılar çıkıyor lan buraya. Buraya başlar. Bir kişi gördüm. Nerede lan bu? İşte bebek gibi kaçarsın lan. Gel lan. Gel adam sana. Aa, hayır. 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 Çok fena oldu. Buraya gittik ya. Hayır, çık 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 çık.
Lan çık artık, çık. Kaybettik. Kaybetmedik de böyle şey geliyor. Çık çık lan, çık çık. Buradan çıkmam lazım. Tam. Burada yarısı yok. O yüzden buraya inmem lazım. Tamam o. Lan. O adamı bulursam çok fena yaparım. Lan çıkın lan dışarıya. Lan bu ne yazılar çıkıyor ya. 28 kişi kaldık. Son. Lan bir kişi çıkmadı buradan. Arkadaşlar oraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Bir insan bulamadım ya. Bir de böyle küçülüyor. Olacağız. Lan çıkın lan dışarıya. Dur lan ben. Bu araba daha iyi lan. Allah bu daha iyi. Daha iyi. Ben bir kişi gördüm lan. Çık lan. Adam sen. Hoppa. Hadi hadi lan. Böyle yersin lan, adam olacaksın. Lan benim arkamda birisi var. Lan orada işte. Bir de bebek gibi orada saklanıyor. Oo lan, araba var. Beni de vurabilir. O yüzden arabanın içine gireceğim. Bunlar çok tehlikeli. Lan sen bana vuruyorsun lan. Sen mi vuruyorsun lan adam? Sen adam mısın lan? Beni tanımamışsın lan. Lan ben İşte böyle adam olacaksınız. Arkadaşlar, bu kadar video yeter. Umarım izleyeceksiniz. Çok güzel video oldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ve like'larımız çok düşük bir yerlerde yani. Yükselsin artık. Görüşürüz.